Almanca'da sadece kelimeler değil,
emojiler de konuşur. İşte gençlerin emoji ile mesajlaşırken en çok kullandığı 5 tepki ve Almanca halleri. Ich lach mich kaputt. Gülmekten parçalandım demek. Bir şeye aşırı güldüğünde bu cümle emojisiyle birlikte gelir. Das ist mir peinlich. Bu bana çok utanç verici demek istiyorsan kullanılır. Mahcup olduğun bir durumda ya da biri seni rezil ettiğinde yazılır. Ich bin verliebt. Aşığım demenin Almancası. Sevgiline, tatlı bir hayvana ya da çok beğendiğin bir şeye söylenir. Her şey olabilir. Na du, selam tatlı şey gibi bir ifadesi var. Flörtöz bir giriş cümlesi, havalı, cilveli, hafif yaramaz. Was zur Hölle? Bu da neydi şimdi? Anlamına gelir. Şok mu oldun? Bu cümleyi patlat ve bu emojiyi yapıştır. Sen bu ifadelerden hangisini en çok kullanıyorsun? Yorumlara bırak. Almancayı hayatın içinden öğrenmek için takip etmeyi unutma.